Herkese merhabalar. Şeymanın Hobi Sepeti YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle motifimi şöyle içe doğru büzülmüş olan motifimi ütüleyip nasıl bu hale getirdiğimi gösterip hem de e, örgülerde nasıl ütü yapıldığını göstermek istiyorum. Motifimizi şu şekilde ters çeviriyoruz. Sonra ütümüzün ayarını son ayara getiriyoruz. Şöyle üç taneli olan yer, maksimum ayara getiriyoruz. Ve ütümüzü çok hafif bir şekilde motifimizin üzerine şöyle, bakın ütü yapar gibi değil, bu şekilde değil. Şöyle hafif hafif bastırıyorum sadece. Eğer o şekilde yaparsam motifim çok fazla açılır ya da e, nasıl diyeyim böyle kendisini salar. O yüzden şöyle küçük küçük şu şekilde arada da buhar vererek ütülüyorum. Bakın bu şekilde. Sonra zaten ütüledikten sonra motifimin hangi büyüklüğüne büyüklüğe gelmesini istiyorsam şu şekilde açtırıyorum ve ütüm, ütüme devam ediyorum. Şöyle. Biraz da buhar veriyorum. Şurası şu şekilde biraz olmasını istiyorum. Şöyle. Bakın motifim bu şekilde dümdüz oldu. Bir tane daha göstereyim. Bakınız. Bu da böyle içeri doğru büzülmüş bir motifim. Şöyle ters çeviriyorum ve hafif buhar vererek şöyle düzeltiyorum. Bunu bütün örgülerinizde kullanabilirsiniz. Yani bütün örgülerinizi bu şekilde ütüleyebilirsiniz. Yalnız çok ütüleme, ütü, yani çok fazla ütülerseniz sadece kendisini salar. Yani böyle bu şekilde ütü yapar gibi ütülerseniz salar. Sadece şöyle hafif hafif üstünden bastırarak yapacaksınız. Bakın. Bakın. Çok güzel oldu motif bu şekilde ütüleniyor. Evet arkadaşlar, bu kadar. Ee, sormak istediklerinizi yorum kısmında belirtebilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın.